Futbolunun baştan söylemiştik, artık altı büyük lig olsun. Bu işin maddi yapısı da, geliri de, alacağınız futbolcuların kalitesi de, izleyicilerin futboldan zevk alması da hepsi buna bağlı. Hepsinin önündeki en önemli engel, tabii ki bizlerin de hataları var. Ama en önemli engel bu. Bu engeli herkes bir arada aşacak. Birlikte olacağız. Tekrar taraftarımıza da çağrı yapmak istiyorum. Bu iş sabır yolu. Lütfen romantik beklentiye hiçbirimiz girmeyelim. Romantik beklentiye giren adam çabuk yılar. Biz yorulmayacağız. Dediğim gibi bu düzen üç günde kır-, kurulmadı. Üç günde de yıkılmayacak. Ama şunu bilelim. Biz kararlılıkla mücadele edersek, biz herkesle birlikte olursak, tarafkir olanların dışında burada vicdanlı olan insanlara da sesleniyorum. Yarın herkesin geleceğine karşı so- sorumluluğu var. Geleceğine karşı sorumluluk hisseden herkese de sesleniyorum. Bu mücadelede herkes bir olsun. Ve herkes bir olursa sonuçta z-, kararlılıkla bunun sonucu alınacak. Bu işin lamıcımı yok. Bu iş ancak ve ancak bu şekilde çözülür. Bundan önce yıllarca konuşuldu, ekrana çıkıldı, konuşuldu, öyle yapıldı, isyan edildi, çözüldü mü çözülmedi. Bundan daha başka bir yöntem yok. Bunun için herkes için adalet, herkes için eşitlik, Türk futbolunun gelişmesi için bundan başka bir yol yok. Ve şunun son olarak şunu söyleyeceğim. Biz bu yola çıktık. Ne gerekiyorsa, boyunsa boyun, ne gerekiyorsa vereceğiz. Biz bunu bir savaş olarak görmüyoruz. Ama öyle olanlara söylüyoruz. Korkun. Korkun. Çünkü bu savaş sizin istediğiniz gibi sona ermeyecek. Bu her zaman idealistlerin istediği gibi her zaman buraya herkes için adalet diyen insanların bir arada olduğu, bir arada olan insanların dediği gibi olacak. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar.